Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere karpuz kabuğu reçeli tarifi vereceğim. Bende altı dilim karpuz vardı. Bunların e, yeşil olan kısımlarını ince bir şekilde kesiyoruz. Bu şekilde, fazla derine girmeden. Ben biraz kırmızısı da olsun içinde istedim, renk vermesi açısından. Şimdi diğer karpuz kabuklarına da aynı işlemi yapıp hepsini kuşbaşı olacak şekilde doğrayalım. Evet, karpuz kabuklarını doğradım ve bir tencerenin içerisinde bir miktar su kaynattım. Kaynamış olan suyun içerisine karpuz kabuklarını ilave ettim. Bunları bir beş on dakika kadar haşlıyoruz. Zaten renginin değiştiğinden de haşlandığını anlayacaksınız. Şimdi bunları süzüp bir kabın içerisine aktarıyorum. Ve tenceremin içerisine sekiz su bardağı kadar şeker ilave ediyorum. Karpuz kabuklarını haşlamış olduğum sudan beş su bardağı şekerin üstüne ilave ediyorum. Üzerine bir çay kaşığı silme olacak şekilde limon tuzu ekledim ve biraz karıştırıp kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra karpuz kabuklarını şerbetin içine ilave ediyorum. Bu şekilde kırk beş elli dakika kadar kaynasın. Üzerine de yarım limonun suyunu ekledim. Ve şu an, e, şurubunu test edeceğim. Akışkanlığı nasıl diye bakacağım. Bir kasenin içerisine aktarıyorum ve buzluğa alıyorum tabağı. Akışkanlığı iyi ise söndüreceğim altını. Evet, şu an çok akışkan olduğu için, e, biraz daha kaynasın istedim. Siz bu şekilde seviyorsanız ocağın altını söndürebilirsiniz.
Şu an benim reçelim olmuş durumda. Ve ocağımın altını kapatıyorum. Ben böyle bir kavanozun içine aktaracağım reçelimi. Ve bir de böyle bir kaseye kattım. Tadı çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden afiyet olsun.